Birinci Amatör Lig C grubu onuncu hafta mücadelesinde Ortapınarspor Demirçevrespor'u ağırlıyor. Onur Fidan defansın aldığı top. Onur Fidan Demirçevrespor defansına doğru gidiyor. İki oyuncuyu geçiyor Onur Fidan. Kaleciyle karşı karşıya Ali Koçak. Onur Fidan vuruyor. Top dışarı gidiyor. Maçta dakikalar beşi gösteriyor. Birinci Amatör Lig C grubunda nefesleri kesen mücadelede Ortapınarspor Demirçevrespor'u ağırlıyor. Şuhut'ta on beşte başlayan mücadelede pazar günü çok ağır bir zemin var iki takım içinde. Oldukça zor bir mücadele. İbrahim Rahat şişirilen top kaptı İbrahim Rahat kaleye muhteşem bir vuruşla topu ağlarda İbrahim Rahat. Ortapınarspor kaptanıyla öne geçiyor hem de muhteşem bir golle. İbrahim Rahat, Ortapınarspor bir sıfır öne Demirçevrespor karşısında. Kırmızı beyazlar muhteşem bir golle on ikinci dakika öne geçiyor Demirçevrespor karşısında. Kaptan adeta gemisini sırtlıyor. Büyük sevinç var Ortapınarspor cephesinde. Golün tekrarını izliyoruz. İbrahim Rahat gerçekten inanılmaz bir falsoluyor bu top. Kaleci Halil Koçak'ın Demirçevrespor kalecisinin yapacağı çok fazla bir şey yok açıkçası. Ortapınarspor muhteşem golle on ikinci dakika öne geçiyor. İlk yarı bu golle bir sıfır tamamlanmıştı. Görüntü ikinci yarıdan. Kırmızı beyazlar ataklarını çoğaltmak istiyor. Emre Tekeş kaleye bir vuruş üst direkten dönüyor. Dönen top offside bayrağı havada. Halil Koçak bu pozisyonda başarılı. Mücadele bir sıfır sona eriyor.
Evet değerli SporAfyon YouTube izleyicileri, Emre Tekeş'le beraberiz. Ortapınarspor bugün zor da olsa galip geldi. Geçtiğimiz hafta mağlup olmuştu ama bugün toparlamasını bildi diyelim C grubunda.
Evet.
Maçla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ee, çok çetin bir e, mücadele oldu. Disiplinli, disiplinimizi bırakmadan mücadele etmesini bildik. Maçı da bu şekilde kazanmayı başardık. İnşallah bir önümüzdeki maçlarda da bu disiplinimizi bozmadan e, ilerlemeyi ve maçları kazanarak bir üst tura çıkmayı.
Bugün çok ağır bir zemin vardı. İki takım inanılmaz mücadele etti. Adeta çamur demeyen yerleri kalmadı. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Ve zemin bizi ekstra yordu. E, pozisyon almalarımızda, paslarımızda, ataklarımızda bizi çok engelledi. Ama zemine göre hareket etmesini de bildik. Rakibe de top kaptırmadık. Onlar da iyi mücadele etti. Rakip de aynı zeminde oynuyordu. Biz daha iyiydik ve kazandık.
Ne olacak peki bundan sonra C grubu yine kartlar yeniden dağıtıyor adeta.
Kartlar yeniden dağıtılıyor. Demin de söylediğim gibi e, disiplinimizi bozmadan, e, taktiğimizi, düzenimizi, hocalarımla birlikte e, önümüzdeki maçlarımızı da inşallah e, kazanmasını bileceğiz. E, mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz. İnşallah da alırız bütün maçları.
Teşekkür ederiz. Başarının devam ediyoruz. SporAfyon YouTube izleyicileri, Ortapınarspor'la beraberiz. Ee, Ömür Başkanım, bugün çok zor bir maç. Gerçekten aslında haftalardır beklediğiniz bir maçtı ama sonuca istediğiniz ulaştınız. bir sıfır galip geldiniz. Neler düşünüyorsun maçla ilgili başkanım?
Öncelikle bizi yalnız bırakmayan taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sonra topçularımızın terinin son damlasına kadar helal olsun. İyi mücadele ettik, kazandık. Farklı kazanabilirdik. Yani bayağı gol kaçırdık. Ama kazandığımız için mutluyuz. Yani rakibimizden altı puan aldık.
Evet.
Mutluyuz.
Ahmet Hocam size geçelim. Siz de bu takım emek veren isimlerden birisiniz. Çok zor bir maç bekliyordu sizi aslında ama galip gelmeyebildiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Yani iki taraf için de altı puanlık bir maçtı. Biz kazandık. Sağ zemin çok kötüydü. İki taraf için de kötüydü. Buna mazeret yok. Ee, oyuncuların hepsini alnından öpüyorum. Tebrik ediyorum. Yani inanılmaz başardılar.
Evet başkanım, şimdi C grubunda kartlar yeniden dağıtıyor desek herhalde yanlış söylemiş olmayız.
Lig yeniden başladı deriz. Lig yeniden başladı.
Evet. İhsaniye galip geldi bugün.
Evet.
Dinar galip, yani bay geçti bu hafta. Bundan sonra neler yapacak Ortapınarspor, bu C grubu nasıl olacak?
Evet. Valla e, gücümüzün yettiğince Yarışı yani bitirmek istiyoruz.
Evet. Siz neler düşünüyorsunuz bu grup yarışı? Herkes merak ediyor.
Valla başta Ömür Başkanım olmak üzere. Yani çok zor şartlar altında devam ediyoruz. Yani e, amatörde paranın çok döndüğü bir yerde topçularım, futbolcularımız bir kuruş talep etmeden mücadele ediyorlar. Yani sonuna kadar gideceğiz. Ee, bakalım ne olacak, biz de göreceğiz bakalım.
Teşekkür ediyoruz.
Bir de şimdi e, <clears throat> rakibimiz Demirçevre, belediye başkanımız dahil herkese gitmişler.
Başarılar. Tabii ki.
E, güvenlik istemişler. Ben bunu çok yani kesinlikle ayıpladım. Sonuçta biz Ortapınar'ız. Biz kavga, dövüş etmiyoruz, sevmiyoruz. Buna karşıyız. E, bugün ortam biraz gerildi. Onların ya, e, güvenlik isteme nedenlerini ben çözemedim. Biz iki yıldır mücadele ediyoruz. iki bin ondan beri mücadele ediyoruz ama iki yıldır yeniden başladık. Bizim hiçbir maçımızda kavgamız olmadı. Ya bizim kırmızı kartımız yok. Ve bizden güven, yani bizim belediye başkanımızdan güvenlik istediler. Bu hakikaten ağrıma gitti. Yani Abdurrahman Dindoruk yani kardeşimiz, dün de konuştuk, sürekli konuşuyoruz. Ben anlamadım niye böyle, yani ortamı germek için mi yaptılar? Ben bunu anlamadım yani. Yani hayatımızda ilk defa maçımıza jandarma ekibi geldi.
Evet, geldi ilçede maçlara pek gelmiyorlar.
Yani,
Evet.
yani bu kadar söylemek istedim.
Siz neler söylemek istersiniz bu konuda?
Rakibimizi de tebrik ederiz. Güzel mücadele ettiler.